Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Elif'le nereye geldik Elif?
Papa, güzel papa.
Parka geldik. Güzel bir parka geldik. Bir parkta ne yapacağız biz bugün?
E, papa eğleneceğiz.
Parkta eğleneceğiz. Dur, bebek arabamızı hemen başladı Elif ittirmeye. Geç bakalım şöyle. Bu parkta ne yapacağız Elif, biliyor musun? Dikkatli ol. Bak şuradan in istersen.
Nerede?
Orada bak basamaklar var, düşebilirsin. Evet, şöyle düz olan yerden in. Elif, bugün parkta ne yapacağız biz?
Eğleneceğiz.
Eğleneceğiz ama bir şey için geldik biz buraya Elif.
Evet.
Ama ne için geldik?
Paten için.
Paten sürmek için. Evet arkadaşlar, Elif'e paten aldık. Bakalım yeni yeni paten sürmeye başlayacak. Burası da bayağı böyle geniş. Çok da sakin bir park. Burada rahat rahat sürebilir diye düşünüyorum.
Ben hızlı süreceğim değil mi?
Hızlı mı süreceksin? Ama birazcık öğren, ondan sonra hızlı süreceksin. Tamam mı anneciğim? Bak şuradan inelim Elif. Hep şuradan inelim. Burada basamaklar var.
Bu mu?
Yanlışlıkla düşebilirsin. Evet. Şimdi biz ileride böyle düz bir zemin var arkadaşlar. Oraya doğru ilerliyoruz ve patenimizi sürmeye çalışacağız. Tamam mı anneciğim? Birazdan görüşürüz arkadaşlar.
Birazdan görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar kötü bir haberim var. Elif'in patenlerini almışız ama dizliklerini, kolluklarını ve kaskını almayı unutmuşuz yanımıza.
Evet.
Artık çok dikkatli olmamız lazım. Tamam mı Elif?
Bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz değil, onları takmamız gerekiyordu. Ama bayağı bir geldiğimiz için şimdi geriye dönüp onu alamayız. Artık bugünlük böyle yapacağız ama çok dikkatli olmamız lazım. Tamam mı?
Neyse değil mi?
Evet, şimdi patenlerini çıkaracağım ben. Evet, şimdi bir ayağımız bitti sayılır. Koy anneciğim sen yere. Yere koy bakalım. Şunları da kapattık mı? Bu tamam. Şimdi sağ ayağını getir bakalım Elif. Sok içine. Aferin. Dur dur, hemen kalkma sen ayağa. Hemen kalkma. Evde bir iki defa bindi arkadaşlar. Dur hemen kalkma kalkma. Çok dikkatli ol. Ya çok üzüldüm şu an Elif var ya, korumalıklarını getirmediğimize, unuttuğuma. Çok dikkat etmemiz lazım, tamam mı Elif'ciğim? Sakın çocuklar siz siz olun. Kolluklarınız, dizlikleriniz ve kaskınız olmadan sakın böyle tehlikeli işler yapmayın. Biz şimdi çok yavaş yavaş yapacağız. Hadi bakalım. Başlıyor muyuz Elif? Ay ne yapıyorsun?
Ben kendim.
<laughs> Sen kendin dur. Önce hemen bırakamam ama dur. Dur çok üstüme gelme. Birden bırakamam, tamam mı?
Ama ben buraya gittim.
Hayır oraya. Arkadaşlar burada da bugün fuar varmış. Böyle çok güzel eğlence yerleri yapmışlar şansımıza. Onlara da gideceğiz ama önce şu patenleri biraz süreceğiz, tamam mı anneciğim? Dur şu tarafa doğru sür.
Ama gitti bu.
Efendim?
Ama bu gitti ki.
Şimdi oyun parkını gördün ya, paten binmekten vazgeçtin değil mi? Hayır birazcık süreceğiz. Hadi bakalım. Hadi dikkatli ol.
Hayır git. Bak bunu bak, bak e, binmedim Ben vazgeçtim ama.
Neden ama Elifciğim?
Ama
Ama bu kocaman parka sadece paten sürmek için gelmiştik Elifciğim.
hayır, ben tutadım bundan.
Hay, ama daha başlamadık ki Elif. Neden sıkıldın onu anlamadım ben. Hay birazcık sürelim hadi, tamam mı?
Hayır.
Elif. Birazcık sürelim anneciğim ama buraya sırf sadece şu patenleri sürmek için geldik Elifciğim. O kadar yol geldik.
Hayır.
Ama aşk olsun. Şimdi parkları gördü arkadaşlar. O yüzden vazgeçti patenlerden ama yapacak bir şey yok. Birazcık süreceğiz, tamam mı? Dur bakalım. Hadi yavaş yavaş ben seni bırakıyorum, tamam mı? Dur dur. <laughs> Korkma korkma dur. Ama korkma Elif hemen.
Süremedim.
Ne?
Süremedim çünkü.
Ay düş. <laughs> Dur hadi bakalım. Hadi şöyle ama çok yakınıma geliyorsun, ben seni çekemiyorum ki Elif. Evet aferin, evde yapıyordun ya. Aferin hadi dur. Aferin sana, bak olacak. Keşke şöyle tripod gibi bir şey alsaydık yanımıza. Şu an tam çekemiyorum arkadaşlar size. Evet aferin sana. Ne oldu?
Baba.
Elifciğim ama aşk olsun. Sadece şu parka girebilmek için var ya sıkıldım diyorsun. Ama evde ne kadar çok heyecanlıydın. Hadi gidelim, hadi gidelim, paten sürelim diye. Aa bak taktık şimdi ama binmek istemiyorsun. Hadi gel. Birazcık süreceğiz, tamam mı Elif? Başka türlü alışamayacaksın sen bu pateni. Hadi ama <laughs> korkma. Tamam bırakmıyorum. Şöyle dön o zaman. Diğer tarafa dön. Dön bakalım. Dön. Aferin. Hadi bakalım şu bankımıza kadar bir gidelim. Aferin sana. Bak gidiyorsun, görüyor musun Elif? Aferin sana. Ama birazcık sen de hareket et. Ayaklarını, aferin sana. Bak. <laughs> Şekillerde yapmaya başladın sen Elif. Aferin. Hadi şu tarafa doğru, banka doğru gidelim. Tamam birazcık dinlen. Tekrar biraz sürelim, tamam mı anneciğim? Dur. Dur bakalım. Hadi banka doğru. Kendin gidebilecek misin? Hadi gel bakalım. Hadi. Hadi anneciğim. Tamam tamam tuttum gel. Tamam tutuyorum, ağlama. Tamam tamam gel hadi. Gel, bırakmadım bırakmadım gel. Tamam bırakmadım. <laughs> Bu iş burada biter arkadaşlar. Şu an sürmek istemiyor. Sadece şu park için sürmek istemiyor. Yapacak bir şey yok. Başka bir zaman tekrar geliriz, tamam mı? Hem de kolluklarımızı, dizliklerimizi getiririz, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi o zaman. Görüşürüz arkadaşlar. Biz bugün paten sürmeye diye geldik ama süremedik. Ağlama ağlama. Tamam hadi kapatıyoruz, tamam mı?
Baba.
Hadi bay bay.
Tekrar mı çıkacaksın? Ama dikkatli ol, tamam mı? Bak az önce düşüyordunuz balonla beraber. Hadi. Hadi o küçük kaydıraktan kayabilirsin Elif. Geri geri mi iniyorsun? Ne yapıyorsun Elif? İnanmıyorum sana. Hadi. Daha canlı. Bak balonun takıldı Elif. Patlayacak ama dikkat et. Kurtar onu. Evet aferin sana. Devam et. O basamakları da çık. Ben de arkandayım. Aferin sana. Efendim. Evet parka geldik. Uçan balonu kaydırıyoruz şu an kaydıraklardan. Efendim.
<laughs> Dur dur. Gel öpeyim. Oh. Hadi bakalım. Bu maviden kayabilirsin istersen. Tamam ben bıraktım. Bıraktım ben balonunu. Hadi dikkatli dikkatli tamam mı? Yavaş yavaş ama. Aferin. Birinci basamağa indin, devam et. O zaman siz oyununuza devam edin Elif. <laughs> Takıldı mı? Hadi bir bay bay yap bize Elif. Ama biz buradayız. Arkadaşlarım burada. Elif. Hadi bay bay. Bay bay. Vaz mı geçtin kaymaktan? Vaz mı geçtin? Hadi çık bakalım. Çık anneciğim hadi. Koluna bağladık ki uçmaz artık bu. Ama seni uçuracak. Baksana nasıl rüzgar var. Hadi. İki basamak çıktın. Hadi üçüncüyü hadi devam et. Uçmaz anneciğim. Bırak sen onu tutun. Düşme sen. Aferin sana. Hangi kaydıraktan kayacaksın? Dur ben de geleyim seninle. Hadi bakalım. Orada yeşilden mi kayacaksın? Çık hadi. Çık. Aferin sana. Çık. Çık yavrum. Aferin. Ay dur. Balon takıldı. Efendim? Hadi bakalım. Al. Ben aşağıdan bekliyorum seni. Gel. Gel bakalım. Hadi kayın. Hayır hayır düşersin tekrar oraya gitme gel. Aferin gel. Efendim. Gel. Aferin gel. Hadi kay. Efendim. Parka geldik evet. Hadi kay bakalım görelim sizi. Aferin. Aferin hadi bakalım. Elif dikkat et uçacak ama bak balonun. Oradan mı çıkacaksın? Dur. Ben yardım edeyim mi? Hadi. Bak balonun da orada duruyor. Hadi. Yardım edeyim mi sana? Hayır hayır açmayacağım. Açarsam uçar. Bak az önce uçuyordu. Baksana rüzgar da nasıl götürüyor onu. Vallahi bir uçarsa gider. Uçar gider yakalayamayız. Tamam yapmıyorum bıraktım ben. Ama dikkat et tamam mı? Düşme. Hadi bakalım. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi sana? Salıncağa binecek misin? Dikkat et ama Elif uçar. Hayır hayır oradan çıkma, merdivenlerden çık. Balonunu uçurma ama tamam mı? Dikkat et patlatacaksın. Gel. Bak merdivenler var orada. Hadi merdivenlerden çık. <laughs> Rüzgardan dolaştı. Hadi bakalım. Gel. Bak nasıl rüzgar var. Uçuracak uçan balonunu. Dikkat et. Seni de uçuracak bu balon. Hadi tut. Çık bakalım merdivenlerden. Tut şöyle. Tut anneciğim tut. Tut. Hadi çık bakalım. Çık hadi. Kaydıraklardan kay uçan balonunla. Hadi anneciğim. Hadi bak orada mavi kaydırak var, yeşil kaydırak var, sarı kaydırak var. Hadi bakalım çık merdivenlerden. Ama rüzgardan balon seni uçuracak. Elif. Aman Allah'ım. Hadi bakalım.